Değerli arkadaşlar, bildiğiniz gibi geçen sene başarılı bir sezon geçirdik. Bu sene özellikle bu dönemde Avrupa'da bir koyduğumuz hedefler var. Geçen sene arkadaşlarımla beraber verdiğimiz karar şuydu. Biz geçen sene başarılı olan takımı muhafaza etmek, eksik kalan yerlerine de takviyeler yapmak. Bu planlamayla biz sezona başladık. Transfer sezonuna da bu planlamayla girdik. Bunun en büyük göstergesi geçen sene başarılı olmuş takımın önemli oyuncularından bir tanesi de Osimhen'di. Koyduğumuz hedefe yürümeyi hedef aldığımıza göre biz önce Osimhen'in transferiyle transfer sezonuna başladık. Çünkü biraz önce ifade ettiğim gibi hedef geçen seneki başarılı olan takımı muhafaza etmek. Bilahare ikinci takviye olarak da Leroy Sane çok önemli bir transferi daha realize ettik. Ve planlamamız çerçevesinde de diğer tespit ettiğimiz noktasal transferlerin de peşinde koşuyoruz. Şimdi hal böyleyken başarılı olmuş bir takımın kompozisyonunu bir defa kesinlikle bozmayı uygun bulmuyorum. Galatasaray Spor Kulübü Başkanı olarak bir planlama yapmışız, bir hedef koymuşuz. Demişiz ki biz bu başarılı takımı muhafaza edeceğiz. Onun en büyük göstergesi de o takımın en önemli oyuncularından bir tanesi olan Osimhen'in transferi. Şimdi bir yere geldikten sonra bu amacımızdan vazgeçmemiz doğru olmazdı. O itibarla biz aynı takımı, başarılı olan aynı takımı muhafaza etme uygunluğundan vazgeçmiş değiliz. Ayrıca demin de ifade ettiğim gibi buradaki takviyelerin içinde çalışmalarımız devam ediyor. Tabii bütün bunları yaparken demin bahsettiğim UEFA kriterlerinin uygunluğu da çok önemli. Transfer sezonları her zaman zor sezonlardır. Transfer olayı sadece sizin talebinize, sizin isteğinize bağlı olarak yapılmıyor. Transferin belli komponentleri var. Hepsinin bir araya gelmesi lazım. Bunun için de biz büyük çaba sarf ediyoruz. Buradaki hedefimiz Avrupa'da başarılı bir dönem geçirmek. Ayrıca taraftarlarımızın da bu manada beklentilerine cevap vermek. Barış Alper'in transfer işine gelince, şimdi dünkü gelişmeleri bilmiyorum. Bu sabah arkadaşlarımla görüşeceğim. Dün Cenevre'deydik bütün gün. Dolayısıyla dün neler oldu? Bugün onunla ilgili rapor alacağım. Şimdi Barış Alper bizim sevdiğimiz çok önemli bir oyuncumuz.
Galatasaray'a katkısı da çok büyük. Net olarak şunu ifade ettim. Dedim ki Galatasaray Spor Kulübü Başkanı olarak ben Galatasaray'ın başarısına hedeflenmiş birisiyim. Şurası çok net. Sezon başında plan yapıyorsunuz. Sezonun ortasında planlarınızı uygulamaya koyuyorsunuz. Sezon sonuna doğru da önümüzdeki sezonun planlarını yapıyorsunuz. Biz geçtiğimiz sezonun sonuna doğru artık Avrupa'da oynayacağımız kesinleşmişti. Dolayısıyla biz Avrupa'da oynayacaksak tabii ki amacımız, bizim başarı çıtamız Avrupa'da Şampiyonlar Ligi'nde oynamak. Bunun için bir kadro planlaması yaptık. Lütfen şöyle düşünün. Bu hedefe gitmek için en önemli parametrelerden bir tanesi geçen sene Galatasaray'a büyük katkı vermiş oyuncuları bir defa sistemin içinde tutmak. Hiçbir zaman şöyle bir hedef kurmadık. Biz bu takımı yenileyelim, bu takıma yeni baştan transferler yapalım, yeni bir takım kuralım, yeni bir takımla hedefe gidelim. Bizim hedefimiz bu değildi. Bizim hedefimiz mevcut başarılı kadroyu korumak. Bunun en büyük göstergesi de Osimhen transferi. Osimhen'i Galatasaray bütün gücünü kullanarak transfer etmiştir. Ve Türkiye'nin bugüne kadar yapılmış en büyük transferini realize etmiştir. Bunun amacı neydi? Bunun amacı işte başta koyduğumuz projeydi. Başta koyduğumuz proje mevcut başarılı kadroyu korumak, gerekirse eksik kalan yerlerimize nokta transferler yapmak. Leroy Sane böyle geldi. Osimhen bu kadronun olmazsa olmaz parçası olduğu için Galatasaray transfer etti kendisini. Amaç mevcut kadroyu tutmak. Şimdi bugüne geldiğimizde Galatasaray Spor Kulübü Başkanı şöyle bir davranışı uygun bulamaz. Bulmaması lazım. Efendim falan futbolcuya bir transfer teklifi yap, o zaman onu satalım, ötekisini diyelim. O zaman yaptığımız projenin anlamı kalmaz.
Evet, geçen sene sponsorluk anlaşmalarımızın toplamı yaklaşık 80 milyon euro civarındaydı. Tabii UEFA kriterleri çerçevesinde sponsorluk anlaşmaları o kriterlere uygunluğu sağlamak açısından son derece önemli. Geçtiğimiz sezon için takım harcamasındaki oran yaklaşık bu gelirlerinizin %80'ini takım harcamalarında kullanabiliyorsunuz. Bu sene bu kriter değişti, %70'e düştü. Dolayısıyla bu da şunu gerektiriyor. Sponsorluk anlaşmalarımızın daha da yukarıya çekilmesi gereği var. Bu manada çalışmalarımız devam ediyor. Şu andaki aldığım benim intiba, geçen sene yaptığımız sponsorluk gelirlerinin çok çok üzerine çıkacağımız yönünde. Çünkü başarılı bir sezon geçirdik geçen sene de. Ayrıca bu sene Avrupa hedefimiz, taraftarlarımızın ve bütün Türkiye'nin beklediği Avrupa'da koyduğumuz hedefler var. Bu çerçevede sponsorluk çalışmalarımıza hız vermiş durumdayız. Ve bunun için de önümüzdeki günlerde yeni sözleşmeler imzalanacak ve UEFA kriterleri çerçevesinde Galatasaray'ın herhangi bir probleme düşmemesinin bilincindeyiz. Bunun için çalışmalarımız devam ediyor.
MCT Teknik'le de Galatasaray'ımız isim anlaşması yaptı. Neler söylersiniz ana sponsorumuz için?
Evet, son derece başarılı. Hacı Bey ve oğlu Furkan Bey'in yaptıkları çalışmalar son derece başarılı. Özellikle teknoloji anlamında, yani ürettikleri sensörlerle sürdürülebilir çevre duyarlılığına hizmet eden bir sektör. Belki de dünyada en önde gelen sektörlerden bir tanesi. Çünkü herkesin bugün artık değişen iklim koşulları çerçevesinde çevredeki çevre duyarlılığına büyük önem atfediyor. Onların da bu konuda yaptığı çalışmalar gerçekten son derece başarılı. Kendileriyle daha önceki görüşmelerimde yaptıkları işlerin nereye kadar uzandığı konusunda detaylı görüşmeler yapmıştık. Böyle bir teknoloji firmasıyla, dünya global manada başarılı olmuş bir teknoloji firmasıyla da Galatasaray'ın işbirliği yapması bence çok önemli. İki tane önemli kurumun birbirine enerji vererek, biz gereken enerjiyi onlara vererek daha da başarılı olmaları için onlar da bize yaptıkları sponsorluk anlaşmasıyla Galatasaray basketini daha yukarılara taşımak için gayret sarf edecekler. Galatasaray basketbolu dünkü yaptığım Cenevre'deki FIBA ile yaptığım görüşme çerçevesinde bambaşka bir yöne doğru gidiyor. Dolayısıyla Globalleşme yönündeki bu çalışma inşallah son derece başarılı olarak olacaktır. Orada da gene Hacı Bey'in ve oğlu Furkan'ın desteklerini onlara daha geniş bir çerçevede anlatıp globalleşen bu yapıyı da onlarla paylaşmak suretiyle onların katkılarını da isteyeceğiz. Bu manada kaleci transferiyle ilgili orada da bugün gündemimizde olan bir konu. Onun için de çalışmalarımız devam ediyor. Orada bizim biraz hesaplamadığımız bir şeydi. Çünkü ben bu senede Fernando Muslera ile devam edeceğimizi düşünüyordum. Kendisiyle müteahhit defalar konuştum. Sezon özellikle bittikten sonra kalması için de ısrarcı oldum. Fakat kendisi haklı sebepleriyle ailesinin Uruguay'da olması, oraya dönmek istemesi, bizim bir kaleci transferine itti. Dolayısıyla kaleci transferiyle ilgili hareketlenmemiz diğer branşlara, diğer noktalara göre biraz daha geç başladı. Onun için de şu anda arkadaşlarım bütün hızıyla, büyük çaba sarf ederek bu transferi de sonuçlandırmak istiyor. Amacımız Galatasaray'a yakışan, Galatasaray'a faydalı olacak kaleci transferini yapmak. Bunun için çalışıyoruz.